Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabahın körü 7.30. Zor oluyor. <laughs> Yani daha da kötü olmuştu kuş alma işinde. Yani daha da erken kalktığımız olmuştu ama maalesef uzun süredir böyle erken kalkmayınca şey yapıyormuş yani, etkiliyormuş. <laughs> Evet, kuşlar almaya gidiyorum arkadaşlar otogara. Ortalama bir 10-15 dakika içinde muhtemelen otobüs gelecek. Bakalım. İnşallah güzel bir yolculuk geçirmişlerdir. Hava iyiydi. Zaten akşam otobüsü olduğu için de herhangi bir problem yaşamamışlardır muhtemelen. Bakalım. Yani inşallah kümesimize de hayırlı uğurlu olur aynı zamanda. Güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız bu videomuza çok sevinirim arkadaşlar. Böyle vlog tarzı başladık bakalım. Otobüsün gelirken de kuşları aldıktan sonra da üretimhaneye geçince de artık video çekmeye devam ederim. Şimdilik kapatalım ve yavaş yavaş gidelim. Böyle bir arka kameradan açayım, hem Erbaa'nın otogarını da görmüş olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üretimhanemize geldik. Kutularımızı açtık. Sultanlarımızı yerleştirdik.
Evet, şimdi inşallah arkadaşlar güzel bir şekilde size sultanlarımızı göstereceğim. Sesleri geliyor şu anda. Ama sürpriz olsun diye kamerayı şu anda tam bir şekilde oraya çevirmiyorum. Yavaş yavaş çevirelim. Pakistan'dan başlayalım arkadaşlar. Şöyle ışık hızıyla geçeyim, görmeyin. Evet. Pakistan papağanımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Pakistan papağanımızı bir önceki videoda söylediğimiz gibi yani üretmeyi falan düşünmüyoruz. Muhtemelen arkadaşlar sahiplendiririz. Zaten Instagram hikayesinden de paylaşmıştım. Çok güzel, yani gerçekten çok beğendim. Keşke hani erkeği falan da olsaydı, öyle bir imkanımız olsaydı ama biraz da şey arkadaşlar, yani zor üretilen bir hayvan. Hem bizim çok zamanımız hani böyle kısıtlı olduğu için onunla hani biz gerçekten hani güzel bir şekilde ilgilenemeyiz. Yani daha iyi ilgilenecek insanlar muhtemelen olacaktır. Ama gerçekten çok güzel. Yani hayvan aşırı derecede iyi. Ondan sonra arkadaşlar sultan papağanlarımızı da artık yavaş yavaş gösterelim. Şimdi sultan papağanlarımıza gelecek olursak arkadaşlar. Burada bir adet gördüğünüz gibi arkadaşlar Wi-Fi'miz var. Onun arkasında albinomuz var. Onun arkasında da arkadaşlar böyle sarı kafa çok güzel bir sultan papağanımız var. 3-3 yerleştirdik arkadaşlar. Sultan papağanlarımızın bir üçlüsü bu. Ondan sonra şimdi diğer üçlüye geçelim arkadaşlar. Diğer üçlümüz de burada. Yine bir adet albinomuz arkadaşlar. Ve iki adet piyedimiz ama şöyle söyleyeyim. Sultanların hepsi dikkat ediyorsanız arkadaşlar büyük. Yani hani böyle küçük ufak tefek kuşlardan değiller. Piyetlerimizi de şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da piyetlerimiz ve albinomuz. Yani piyetlerimiz derken çok güzel renkteler bu arada ve irilikleri de bayağı güzel arkadaşlar. Ondan sonra gelelim bir altı arkadaşlar. Burada bir adet gördüğünüz gibi Wi-Fi, bir adet Wi-Fi Piet ve bir adet de Lutino var. Burada da 3 sultanımız burada arkadaşlar. Bunlar da gayet güzeller ve iriler gördüğünüz gibi. 3 kuşumuz da burada. Ondan sonra bir aşağıya indiğimizde diğer sultanlarımızı da göreceksiniz. Bunlar da gerçekten hem iriler hem güzeller arkadaşlar. Sultanlarımızın hepsi gördüğünüz gibi cins arkadaşlar. Yani kuşlarımız gerçekten Allah'a var, çok güzeller. Ve burada arkadaşlar bir piyet, iki tane lutino da burada var. İşte piyetimiz ve lutinolarımız arkadaşlar. Bir lutino burada, bir lutino da burada. Gerçekten hepsi pırıl pırıllar, parıl parıl parlıyorlar.
Dediğimiz gibi bakalım nasıl yapacağız üretimini, salmaya mı yapacağız, ne edeceğiz? Gerçekten şu anda tam belli değil arkadaşlar ne yapacağımız, ne edeceğimiz. Böyle videolar ilerledikçe, fikirlerimiz bizim de geliştikçe sizler de göreceksinizdir ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Benim en beğendiğim her zamanki gibi Wi-Fi Piet oldu. Ya şu anki ekranda gördüğünüz ortadaki kuş. Ya ben çok seviyorum arkadaşlar Wi-Fi Piet'i. Yani albinoyu da sevenler vardır biliyorum. Şu albino da güzel. Hani diğerinin biraz kafası yolunmuş edilmiş ama dediğim gibi Wi-Fi Piet bana bir tık daha güzel geldi. Size hangisi güzel geldi aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki Pakistan papağanını da çok sevdik arkadaşlar. Gerçekten gözleri, kuyruğunun uzunluğu ve o yeşil güzel rengi gerçekten bayağı hoşumuza gitti. Yani inşallah üretimhanemize hayırlı uğurlu olur arkadaşlar. Kuşlarımız hepsi birbirinden güzeller. Hepsini burada eşlerine atacağız ve fazlalık dişilerimizi de erkeklerimizi de sahiplerine yollayacağız arkadaşlar. Arkadaşımızın kuşlarına dediğimiz gibi üretimi bırakan bir arkadaşımızdan aldık arkadaşlar. Kefil izledik ve gerçekten de hani mal ortada gördünüz. Hepsi pırıl pırıllar ötüyorlar. Erkekler kur ötüşüne başlamış bu arada. Ben girmeden önce çünkü salonda biraz ürünlerle falan ilgilendim. Kargolarla ilgilendim. O ara sesleri hep geldi yani. Bayağı güzel bir ötüm oldu. Bakalım yani kafes kafes üretmek için kafeslerimiz ideal değil arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi kafeslerimiz 45'lik. O yüzden bu salmayı düşünüyoruz. Yani hani buraya 4 dişi 3 erkek atmayı düşünüyoruz bu salmaya. İnşallah dediğim gibi güzel olur. Yani amacımıza ulaşırız. Şurada zaten bir yuvalık takma yeri burada var. Gördüğünüz gibi. Bir yuvalık takma yeri burada var. İki tane de arkadaşlar buraları deldiğimizde inşallah güzel bir burada üreme olur. Tünekleri zaten muhtemelen şu tünekler sökülür veya başka bir şey yapılabilir. Yuvalığa giriş için, kolaylık sağlamak için de kullanılabilir. Yapacağız bakalım, yani elimizden geleni yapacağız. Bildiğiniz gibi her zaman yaptık. Bunlarla da yapacağız. Çok güzeller. Yani sizler de beğenmişsinizdir muhtemelen. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burada üretmeye çalışacağız. Sizin de fikirleriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. İşte abi şöyle yapabilirsin, abi böyle yapabilirsin. Açıkçası arkadaşlar şimdi kesinlikle hani üretip üretmeyeceğim benim yani üretmeyeceğiz yani biz muhtemelen. O yüzden 60'lık kafes almak istemiyorum. Hani burada denemek istiyorum. Bizim asıl amacımız arkadaşlar, arkadaşımız hani kuşlarına kefil oldu. Çünkü biz de tanıyoruz.
Yavru yumurta garantili. Zaten iki albinomuz var. İki albinonun da eşleriyle beraber bizde yavru ve video şeyleri var ve gördük de zaten bizde. Yani amacımız arkadaşımızın hem zamanı yoktu hem nakite ihtiyacı vardı. Biz hem onun işini çözmüş olduk hem yardımcı olmuş olduk arkadaşlar. Yani üretmezsek de sahiplendireceğiz. Instagram'da takipte kalın. Ama şov kırığı bekleyenler varsa arkadaşlar şov kırıklarımızı sahiplendireceğiz. Çok yakında Bertan'la son kararımızı verip hangi çiftleri vereceğiz, hangi çiftleri sahiplendireceğiz, hangi çiftleri tutacağız. Çünkü bir iki çift bakıcı ayırmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi licensinglerin şu anda ne yapacağını hiç bilmiyoruz. Bakacaklar mı? Yeni şovlarımız var. Ne yapacaklar bilmiyoruz. O yüzden bir B planımızın olması lazım. O yüzden de arkadaşlar biz yani bir iki takım şu anda elimizde tutacağız. Ama ondan sonra şov kırıklarımızın birçoğunu sahiplendireceğiz. Instagram'da takipte kalın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi albinomuz ve yanındaki arkadaşlar Whitey, bu ikisi de yavru yumurta yine vermiş kuşlar. Bu alttaki albino dişimiz de yine aynı şekilde yavrusunun yumurtasının videosu var. Bu piyetlerin de arkadaşlar çiftleşme videosu var. Bu piyetlerde eş direkt bu ikisi. Bu kuşlar zaten erkekler dediğim gibi kur ötüşü yapıyorlar. Yani içerideyken ben dinlerken bayağı bir seslerini duydum ettim. Yani geçenki sultanlarla hiç alakaları yok. Yani çünkü bunlar zaten dediğim gibi arkadaşlar kendi arkadaşımızın olduğu için biz o yüzden bir üretmeyi deneyeceğiz. Yani inşallah güzel olur, iyi olur. Yani kuşlar da zaten gördüğünüz gibi hepsi kalite ve eşler. Yani eş oldukları için biz aslında atladık arkadaşlar. Bir de dediğimiz gibi arkadaşımıza yardımcı olmak için. Yani Wi-Fi evi, Pet, Wi-Fi, albino, lutino hem cinsler hem güzeller. Kuşların irilikleri de güzel. Normal böyle hani grey olsun veya hepsi piyet falan olsaydı işin açıkçası atlamazdık. Ama bu şekilde hani ne diyelim, iştahımız kabardı mı denir? Yani iştahımız kabardı. Öyle oldu. Biz de o yüzden atladık. Burada yine son son gösterelim ve videomuzu artık yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Buradaki lutinolarımızda arkadaşlar kuşlarımız gayet güzel ve sağlıklılar. Sağda da bir tane piyedimiz var gördüğünüz gibi. Uzun yoldan geldiler. O yüzden bugün dinlenmedeler. Pakistan papağanımız da gördüğünüz gibi şekil şukul Osman emmi gibi duruyor orada.
Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın ve www.karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu alışveriş web sitemize de uğramayı unutmayın. Bildiğiniz gibi 3. ayımıza özel arkadaşlar dallarımız bir hafta süreliğine indirime girdi. O indirimlerden de yararlanmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Son son salmamızı da gösterelim ve bay bay.